Gözde, canımı yaktın. İçim acıyor. Ama böyle kolay kurtulamazsın elimden. Hesabını vereceksin. Yaptıklarının hesabını soracağım Gözde.
Kimsiniz siz? Ne arıyorsunuz burada?
Ya o hemşire gelmeseydi? Hayır, düşünmek bile istemiyorum bunu. Bu kadar delirdim mi ben? Yo yo yo. Bu ben değilim. Hayır. Hayır, bu ben değilim. Ne oluyor bana?
Rahatsız ediyorum. Kusura bakmayın efendim. Kızınız Gözde Hanım'la ilgili aradım. Acınız büyük biliyorum. Ancak size danışmam gereken bir konu var. Kendisi bu olaydan önce birine ulaştırmam için bir zarf bırakmıştı. Ben de Gözde Hanım'ın bu isteği konusunda kararsız kaldım. O halde sizden haber bekleyeceğim. İyi günler efendim.
İkbal, sen bu çocukların söylediklerine inandın mı ya? Bir tuhaflık yok mu anlattıklarında?
Evet. Sanki bir şeyler saklıyorlar değil mi? Bilmediğimiz bir şeyler var ama.
Doğru söylüyorsun. Sen bir çocukları çağır da ben de avukatı arayayım. Son durum neymiş öğrenelim.
Tamam canım.
Değil mi, değil mi? İşte baban ameliyattan çıktı mı? Nasıl oldu? İyi, aman iyi olsun. Günaydın evlat.
Günaydın.
Nasıl geçti gecen bakalım?
Bilmiyorum. Herhangi bir gece gibi işte.
Buralarda bir ilk gece çok zordur derler, bir de son gece. Değil mi komiserim? Yine de sen az sayıkladın.
Sayıkladım mı? Ne sayıklamışım?
Yani işte deniz meniz falan. Oğlum burada insanlar ya çok sevdiklerini sayıklarlar ya da nefret ettiklerini.
Siz içeride çok mu kaldınız daha önce?
Evrenin bize türlü işaretler verdiğini anlayacak kadar çok diyebiliriz.
Ne gibi işaretler?
İşaretler derken rüyalar mesela. Sen rüyaların anlamı üzerine kafa yordun mu hiç?
Oğlum, insan özgür olmayınca aklı da kalbi de başka türlü çalışır. Onun için rüyaları da alametlerle doludur. De bakalım sen ne gördün rüyanda?
Ben çok yüksek bir uçurumun kenarındaydım. Tam geriye gideyim derken ayağım kaydı.
Hı, sonra?
Güç bela kayalara tutundum. Tam düşecekken, tam tüm gücümü yitirmişken birden Deniz çıktı karşıma. İşte tam buraya kadarmış dediğim anda birden elimden tuttu ve beni yukarıya doğru hızla çekti.
Hayır Deniz, hayır düşünmeyeceksin onu. Mert'i düşünmeyeceksin. Asla düşünmeyeceksin onu. Asla.
Deniz, iyi misin sen?
Umurunuzda mı gerçekten?
Kötü görünüyordun. Endişelendiğim için sordum ama belli ki yanılmışım. Neyse, Bahri seni aşağı çağırmam için rica etti. Ben de onun için geldim.
İkbal Hanım, neden bana artık iyi davranıyorsunuz?
Anlamadım.
Hani beni bu evden göndermeye çalışıyordunuz. Ne oldu? Ne değişti?
İstersen maksadını aşan şeyler söyleme. Senin gerçekten sinirlerin bozulmuş.
Evet, bozuldu. Size bir soru sordum, bana cevap verin.
Hayırdır kanka? Ne oluyor? Daha karga kahvaltısını etmeden çağırdın beni buraya.
Asıl sana ne oluyor oğlum? Ne bu hal?
Bir işe kalkıştık. Zaten bir altı da yaramadı.
Hayırdır, ne işi?
Aman boş ver ya. Sen niye çağırdın beni söylesene.
Ozan. Ben şimdi sana bir soru soracağım, tamam mı? Ama cevabı benim için çok önemli. Ne olursa olsun bana doğruyu söyleyeceksin. Tamam mı?
Tamam. Kanka böyle konuş beni korkutma. Ne oluyor?
İşte ben de sana bunu soracağım. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bana ne oluyor? Ozan, ben çıkamıyorum bu işin içinden.
Vah canım kardeşim Melih vah. Bu Hande ne yapmış sana böyle?
Ben demin olanlardan dolayı hiç pişman değilim Melih. Ben galiba sana...
Hande, bak bu böyle olmayacak. Biz hata yapıyoruz.
Hata mı?
Hande bak, buradan taşınsan iyi olacak. Dediğin gibi bir süre ailenin yanına git. İzmir'e. Ama burada durma.
<laughs> Gerçekten böyle mi düşünüyorsun Melih? Ama ben...
Böyle düşünüyorum Hande. Bana uymaz bu işler. Tamam mı? Ters yani bana. O yüzden git bir an önce. Git.
Sen bilirsin Melih. Sen bilirsin.
Hayrola anne? Ne bu faaliyet?
Nişan bohçalarını hazırlıyorum yavrum. Hepsini ayrı ayrı bohçalayacağım. Sonra da nazar boncuklarıyla süsleyeceğim.
Ay anne iş mi arıyorsun kendine ya? Hediye paketine koyarız işte.
Öyle kağıt paketli olmaz. Hem sen yetmedi mi dün abuk subuk konuştun? Karışma benim işime.
Ya anne, bu çocuk benimle evlenmek istemiyor. Ben artık eminim buna. Uf.
He yavrum he. Şimdi de bunu mu buldun? Hele bir sus. Zaten eksik kalmışsınız.
Of!
Oflama, oflama. Üstüne oturma, kalk. Ben senin için uğraşıyorum. Yarın bir gün evlenince bu Şükran var ya kafana kakar senin. Senin için uğraşıyorum ben işte hep. Allah'ım ya Rabbim, nereden bulacağım ben parayı ya?
Bunları almak için o parayı nereden bulduysan oradan bulursun yine.
Yok vallahi Fuat'tan tek kuruş isteyemem artık.
Ne dedin sen?
Demek cevap istiyorsun öyle mi? Peki. Seni kabullenmiş falan değilim. Bahri, Deniz yarın gidiyor dese nereye niye diye sormam. Evliliğimi sürdürmek için gerekli anlayışı gösteriyorum. Hepsi bu kadar. Sanırım istediğin cevabı aldın. Peki benim sorularım ne olacak? Bugüne kadar sorduğum sorulara cevap verebildin mi? Kimsin sen? Annen nerede? Niye bırakıp gitti seni?
Sabiha sen beni delirteceksin mi? Görülmüş şey mi ya? Nişan bohçasının parası damattan alınır mı? Ha? Ne yaptın sen?
Kazım.
Olur mu ya? Olur mu ya? İyice rezil rüsva mı edeceksin sen beni damada? Zaten çeyizden borcumuz var.
Ne oluyor?
Aman annemin işleri işte. Nişan bohçasının parasını Fuat'tan almış. E bunu duyunca da babam köpürdü işte.
Anne? Ne annesi ya? Ne yapsaydım yani?
Hala ne yapsaydım diyor. Ya biz dilenci miyiz kadın? Ne biçim iş yapıyorsun sen?
Ya baba, annem hata yapmış. Ama kendince haklı nedenleri var tabii.
Ne demek şimdi bu?
Nişan günü netleşince Şükran Hanım tutturdu da tutturdu nişan alışverişi diye.
Mazeret mi bu? Ben neciyim burada? Borç harç hallederdim.
Babacığım durumumuz düzelene kadar erteleyelim işte şu nişan işini ya.
Sen sus! Sana da bahane çıksın değil mi? Dün gece zaten abuk subuk konuştun. Her gecemiz bir olay ya!
Baba.
Baba çok haklısın da aslında fena fikir değil. Ya ben de maaşımı koyarım. Birikim yapana kadar ertelesek mi şu nişanı, ne dersin?
Ya Özgür, bilgisayarımın ekranı bir anda dondu anlamadım. Bir gelip bakar mısın?
Ya sen aç kapa Pelin, ben sonra bakarım ya. Tamam bakalım hadi.
Mert'e canı sıkılıyor değil mi?
Nasıl sıkılmasın ki Pelin ya? Dün bütün gece nezarethanedeydi. Çıkabilecek mi? Daha ne kadar kalacak orada? Üf, durmadan bunları düşünüyorum.
Hep o Gözde'nin ailesi yüzünden.
Evet, işi iyice zora soktular. Onlar o yalan ifadeyi vermeseydi Mert şu an içeride kalmayabilirdi.
Sıkma canını. Bu iş için annemler en iyi avukatları tuttular. Bak dayım bile ilgileniyor bu meseleyle.
Neye yarar ki? Mert içeride mi içeride. Ya kim bilir neler yaşıyor çocuk ya. Keşke o Gözde düştüğü sırada Deniz de orada olsaydı. Her şeyin kaza olduğunu söylerdi. Mert de böylece serbest kalmış olacaktı.
Öyle söylesin o zaman.
Yalancı tanıklık yapsın yani.
Ya tam olarak yalancı tanıklık sayılmaz ki. Kısmen içerideydi sonuçta.
Of ya, vallahi bilemiyorum ki Pelin.
Yapma Özgür. Mert'i kurtarmak için bunu düşünmeye değmez mi?
Değer.
Ben lafımdan dönmem. Senden de 5 kuruş para almam. O maaşının yarısı senin tahsilin için birikecek. Olmadı çeyizin için harcarsın. O kadar.
Ama baba...
Ben bulacağım parayı. Sabiha Hanım, sen de bundan sonra oğlandan katiyen para almayacaksın.
Nasıl olacak ki baba?
Evet baba, durumumuz ortada işte.
Daha çok çalışırım. Gerekirse ek iş bulurum. Sabahlarım. Kapandı bu konu.
Baba zaten gece gündüz çalışıyorsun. Uykusuz da olmaz herhalde.
Allah korusun kaza maza bir şey olur.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sabiha Hanım, bu oğlandan kaç para aldıysan tez vakit ödeyeceğiz. Tamam mı?
Ya bilemiyorum Pelin. Bana yine de yalancı tanıklık olurmuş gibi geliyor. Sence böyle bir şey doğru mu?
Ya Mert Gözde'yi ben itmedim, Gözde kendi düştü demedi mi?
Evet dedi.
Biz de buna inanıyoruz.
Tabii ki.
Geriye diğerlerini de inandırmak kalıyor. Bunun da tek yolu Deniz'in ben gördüm demesi. Hadi artık bak şu bilgisayara. Acil bir mail atmam lazım.
Tamam, halledeyim. Ya Deniz Mert itmedi. Gözde kendi düştü derse. Mert kurtulur. Ama Deniz böyle bir şey hayatta kabul etmez ki.
Ya bu kız Mert'e aşık değil mi?
Evet aşık.
İnsan aşkı için neler yapmaz Özgür. Hem madem bu kadar seviyor, bazı şeyleri de göze alacak bir zahmet.
Oğlum sen niye aşağı inmedin? Annen söylemedi mi?
Yo, ne oldu ki?
O zaman Mehveş ara da buraya gelsin. Bir oturup iyice şu konuyu enine boyuna tartışalım. Şu anda en ufak bir bilginin hayati önemi var.
Tamam, ben bir arayayım Mehveş'i.
Hadi gecikme.
Özgür ya, şu bilgisayara baksaydın önce.
Tamam, bir Mehveş'i arayayım, sonra halledeceğim.
Hande seni değiştirdi demek ne demek abicim? Bir açık konuşur musun lütfen?
Şu kızı görüyor musun?
Evet.
Tam senin tipin değil mi?
Ozan, ben şu an kız düşünecek durumda mıyım abi?
Bak işte demek istediğim bu. Melih, eski Melih olsaydı çoktan gidip kızı ayarlamıştı. Evine götürmüştü bile.
Hadi ya.
Vallahi kanka bu kız senin hayatına girdiğinden beri sana bir haller oldu. Ne bileyim bir değiştin. Bir yumuşadın sanki.
Nasıl yumuşadın?
Ya ortamın tozunu attıran Melih Şahin gitti. Onun yerine arkadaş canlısı daha mülayim bir insan geldi ya.
Yok artık Ozi. Yani seni duyan da başka birinden bahsediyorsun sanacak ha.
Vallahi benim tanıdığım Melih gitti. Yerine bir başkası geldi. Bir kahve versin aşağı.
Ozan. Bence biraz abartıyorsun abi. O kadar da değil.
Mert'e Gözde konusunda yardım etmenin başka açıklaması var mı? Eski Melih böyle bir şey yapar mıydı?
O konu bildiğin gibi değil, tamam mı?
Vallahi ben onu bunu bilmem. Durum ortada. Dost acı söyler. Sen sordun, ben de cevabını verdim. Evet, değiştim Melih.
Annem beni istemedi. Buraya bıraktı ve gitti. Bıraktı. Başka birine aşık oldum. Ayağıma dolanma artık dedi ve gitti. Neden doğurdu beni? Böyle bir başıma bırakmak için mi?
Ne oluyor ya? Niye sesiniz yükseldi böyle?
İkbal Hanım bir soru sordu hocam. Ona cevap veriyorum. Aylardır kendime sorduğum sorunun cevabını arıyorum.
Hocam! Annem beni neden bıraktı? Neden? Annem beni neden bıraktı?
Rüyalar insana hem dosttur hem düşmandır. İçindeki gizli manayı öğrenmeye çalış ama daha ötesine geçme. Düşünmenin sonu yok.
Ama düşünmeden de olmuyor.
De bakalım en çok neyi düşündün?
Dün gece Deniz'in annesiyle ilgili olan gerçeği ona söylese miydim diye düşündüm.
Ha. Bir karar verebildin mi peki? Aşk adamın gözü kara olur evlat. Sır ne kadar büyük olursa olsun onu taşımayı göze alır. Seninki de böyle bir şey işte.
Peki ne olacak bu işin sonu? Deniz gerçeği öğrenebilecek mi annesiyle ilgili?
Ne diyorum oğlum, her şeyin çözümü aşkta. Ben inanıyorum içindeki o büyük aşk sana her şeyin doğrusunu gösterecektir.
Umarım.
Sana bir hikaye anlatayım mı? Belki dağılırsın, kafan boşalır. Ha? Geçmiş zamanların birinde...
Remzi Çavuş, sana bir şey danışacaktım.
De bakalım.
Bir akrabamızın başı sıkışmış, sen bilirsin diye geldim.
Denizciğim, zor günler geçiriyorsun. Belli ki son olaylar senin sinirlerini bozmuş. Şimdi hemen kendini toparla ve aşağıya gel, olur mu?
Hocam neden söylemiyorsunuz?
Bunu daha sonra konuşuruz Deniz. Şimdi bizim halletmemiz gereken çok daha önemli bir sorun var. İkbal, biz çıkalım. Sen de hemen kendini topla ve aşağı in. Tamam?
Banu bu iş zıvanadan çıktı artık. Babamın halini görmüyor musun? Yazık değil mi adama ya? Senin için ölesiye çalışmaya niyetleniyor.
Ben mi dedim abla ona yap diye?
Bana bak, yine kendinden başkalarını düşünmüyorsun, sinir ediyorsun beni. Ya annemin hali de belli. Kaptırdılar kendilerini. Ya bırak artık, ne yapsak ne etsek olmaz, vazgeçmez bizimkiler.
Evet biliyorum. Vazgeçmezler. Ben de vazgeçemiyorum. Ama Fuat kendi kendine vazgeçebilir.
Nasıl olacakmış o? Sen dün ne buldun o telefonda?
Fuat'ın benden vazgeçmesi için sadece birazcık cesarete ihtiyacı var ablacığım, o kadar.
Banu ne diyecek, sen de senin yüzünden işimden olacağım.
Al. Kendin oku.
Tamamdır. Oldu.
Sağ ol Özgür ya. Delirtti resmen.
Yalnız bak şuradaki spam klasörüne dikkat et. Bunu sık sık temizlemen gerekiyor.
Hı hı.
Gönderilenler Zafer Özkan. Aa, sen Zafer'e mail mi attın?
Evet, çekilir misin?
Ya bu Zafer saf maf ama iyi bir çocuk ya. Ben bunu seviyorum.
Ne safı be. Cin gibidir o, sen bilmiyorsun.
Bak sen. Siz bayağı yakınlaşmışsınız anlaşılan.
Aman Özgür, ukalanın teki işte, onu diyorum. Bilgisayar için teşekkür ederim. Şimdi izin verir misin? Mail atmam lazım.
Zafer'e mi?
Ya kimeyse kime Özgür, sen işine baksana.
İyi tamam hadi kaçtım ben.
Ha Özgür. Dediğimi unutma. Bence Deniz'i ikna et. Mert'i ancak o kurtarabilir. Ne yazsam ki?
Ya bu evde benim sözüm niye dinlenmiyor anlamıyorum ki. Ya çocuklara haber veriyoruz. Konuşacağım buraya gelin diye kimsenin gelip gittiği yok.
Tamam hayatım, sinirlenme, gelirler şimdi.
Ben şimdi onlara haber veririm. Sen sinirlenme paşam. Ah, Özgür geldi işte.
Neredesin oğlum sen?
Şey baba ya kusura bakma ben...
Efendim buyurun. Ne? Ne zaman? Niye yapmış ki böyle bir şeyi? Anladım. Tamam ben ilgileneceğim. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Ne oldu, kimdi arayan?
Avukat arıyor. Celal avukatı değiştirmeye kalkmış. Mustafa'nın avukatı diye beğenmemiş beyefendi.
Allah Allah. Bak şu Celal'in yaptığına ya. Şirketin avukatlarından daha iyisini zor bulur o.
Neyse ben birazdan gelirim. Kimse bir yere dağılmasın.